Bir koca çınar daha aramızdan ayrıldı. Marmaris yaşayanlarından Meral Ünsal, seksen altı yaşında hayata veda etti. Anavatan Partisi Marmaris İlçe eski başkanlarından, iki bin dokuz yerel seçimlerinde Demokrat Parti Marmaris Belediyesi Başkan adayı ve en son olarak İYİ Parti Muğla İl Başkanlığı'na aday olan Marmaris kamuoyunun yakından tanıdığı renkli sima. İzzet Ünsal'ın annesi, AK Parti Marmaris İlçe Eski Gençlik Kolları Başkanlığı görevi ve halen Marmaris Ticaret Odası Meclis Üyesi olan Muzaffer Arabi'nin anneannesi olan Meral Ünsal, dokuz Şubat günü seksen altı yaşında hayata veda etti. Merhum Meral Ünal, Marmaris Merkez Yeşil Cami'de on Şubat Salı günü öğlen namazına mütakip, kılınan cenaze namazının ardından kalabalık bir cemaat topluluğunun dualarıyla ebediyete uğurlandı. Cenazede Işık, Alev, Ali ve İzzet Ünsal, Muzaffer Arabi ve diğer aile fertleri hazır bulundular. Merhum Meral Ünsal'ın cenazesi Marmaris'in iş, sanat, siyaset ve sivil toplum kuruluşlarından isimleri bir araya getirirken, Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, AK Parti Marmaris İlçe Başkanı Ceyhun Gökmen, İYİ Parti Marmaris İlçe Başkanı Ali Toksoy, Marmaris Belediye Meclis Üyeleri Naci Alkan, Karacan ile Yaylalı, Marmaris Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Suzan Zift, Marmaris AK Parti Kadın Kolları Başkanı Cavidan Öner ile Başkan Yardımcı Tülay Saykolu'nun yanı sıra Kadın Kolları üyeleri, Marmaris İYİ Parti Teşkilat Koordinatörü Metin Ünal, Marmaris İYİ Parti Kadın Kolları Başkanı Yeliz Demir ve yanı sıra üyeleri, Marmaris İYİ Parti İlçe Başkan Yardımcıları Ali Gümüşten, Güçlü Kahraman ile Ali Rıza Kara, Marmaris AK Parti İlçe Yönetim Kurulu üyeleri İsmail Güleryüz ile Erkan Hayaloğlu, Marmaris AK Parti İlçe Gençlik Kolları eski başkanlarından Ahmet Karaboğa, Pineta Otelleri Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Durmaz, Güney Ege Turistik Otelciler Birliği Başkan Yardımcısı aynı zamanda da Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı Yönetim Kurulu üyesi olan Murat Tugay, Marmaris Ordulular Derneği üçüncü ve dördüncü Dönem Başkanı Hacı Eli Bal, Marmarisli İş İnsanları Orka Otelleri Yönetim Kurulu üyesi Caner Torunoğulları, Buna İşletmeleri kurucusu İdris Akgül, Mehmet Ocakbaşı sahibi Ünal, Arya Otel sahibi Arıhan Erdoğan, Blue Sigorta sahibi Uğur Aydemir, Hamamcılar ve Mardem Demir Çelik Şirketleri sahibi Bahattin Dedeoğlu, gazeteciler Temel Irmak ile Çetin Ulaş'ın yanı sıra Volkan Yaylalı gibi isimlerde merhumeyi son yolculuğuna uğurlayanlar arasındaydı. Marmaris Postası T V olarak merhumeye Allah'tan rahmet, ailesi ve yakınlarına sabır ve başsağlığı dileriz.